Güzelliğiniz. Cihan Kaya, Havin sen hangi şehirde oturuyorsun demiş. Cihan Kaya, Havin sohbet edelim arkadaşlar demiş. Cihan Kaya, abla beni mod yapar mısın demiş Cihan. Nereden katılıyorsun Cihan? Selam teyzeciğim sonuç demiş. Çok tatlısın. Allah uzun ömürler versin. Sağ ol kuzum. O senin iyiliğin. Havin hey Cihan ablaya sohbet et demiş. Teyze Elif Civci selamun aleyküm ablam demiş. Aleyküm selam. Hoş geldin Elif. Ee, teyze sevimlimi çok seviyorum demiş. Teşekkür ederim. Da ismi neydi bunun? Zagala. İşte okuyamayırım işleri. Ee, Cumart. Bak başlıkları okuyamayırım. Karışık yazılarla yapmışsınız. Şehik Fai Far Endonezya. Endonezya. Hoş geldiniz Endonezyalı. Bu galiba. Havin ablam gelirim inşallah demiş. Nerede oturuyorsun Havim sen? Bana de demiştin galiba, ben unuttum mu? Cihan Kaya, Havin saçmalama sen arkadaşımsın. Sohbet yeri abla zaten belli demiş. Sıkıntı yok çocuklar, sohbet edebilirsiniz. Burada bir arkadaşa ben e, Cihan Kaya, Havinç kaç yaşındasın? Birine daha galiba verdim mod ama nerede?
Ablam benim nenem daha okuma yazma bilmiyor. Sana maşallah. <laughs> Evet teyzesi, ben sınıfta o zaman eskiden on hep bütün notlar. Ben hep onu alırdım. Hiç unutmam, öğretmenim bir gün sınıfta sordu, arkadaşlar size bir soru soracağım dedi. Yok dedi, şöyle bir şey dedi. E, tutumlunun dedi şeysini dedi, kelimelerini dedi. Hani tutumludan bir şey çıkarın bana dedi. Herkes bir şey dedi. Ben de dedim ki orada hiç unutmam. Arkadaşlar biz tutumlu olalım. Öğretmenimin o kadar hoşuna gitmişti. O kadar hoşuna gitmişti. Derslerim hep on idi. Arkadaşlarım çok vardı. Öğretmenlerim beni çok severdi. Ha. Gülüşan bu taku ablam senin YouTube kanalın mı var? E, bu şu an oradan canlı yayın yapıyorum YouTube kanalından. Şu an oradayım canlı yayında teyzesi. Cihan Kaya Havin yaşın kaç arkadaşım demiş. Havin ya söyleyemem Cihan demiş. Ben merhaba nene demiş Fulya. Merhaba kuzum, hoş geldin. Havin ablam ben ne Mersin'deyim demiş. Ha, Mersin'de. He. Cihan Kaya. Havin arkadaşız. Herkes sohbet edebilir. Edin edin oğlum. İstediğiniz kadar burada sohbet edin. Ee,